Bırakma.
<laughs> Evet.
Hemen ayaklarını tutayım.
Evet Harun, yılbaşı yaklaşıyor. Hindi ne yapacaksın?
Evet arkadaşlar, yılbaşı yaklaşıyor. Hindimizi aldık ama kesmek için değil, sarılmak için aldık. Şu an hayatımda size bir şey diyeyim mi? Benim en büyük hobilerimden birisi hindiye yaklaşmaktı. Ve şu an kucağımda bir hindi tutuyorum. Abu, çok da sakin duruyor. Kaç kilodur bu?
Değişik bir hindi Harun. Şimdi şöyle tüyleri falan var, sen göremiyorsun şu anda.
Evet, şu an kucağımda 3 yaşında bir hindi görüyorsunuz. Diyorum ya, hindi benim normalde en büyük fobilerimden birisiydi. Ama görünce bir sarılmak istedim. Yalnız Soner kanatları falan o kadar güçlü ki. Şöyle bir bıraktığım anda harbi suratıma tokat gibi vuracak, değil mi?
Renkleri de çok hoş.
Evet. Sen Soner birazcık izleyicilere gösterir misin şöyle bu hindinin renklerini?
Evet, şöyle ilk defa bir hindide şöyle bu burnun hemen yukarısında şöyle bir şey gördüm. Şöyle buna ne deniyorsa artık bilmiyorum. Artık şöyle göğsünde bir arması var.
<laughs>
Şöyle parlıyor hindimiz.
Kanatlarını görelim mi? Ama açabilirsem, kanadını bir açarsam gidecek bu.
Aç bakayım dene.
Sakin. Sakin. Bak. Bak Soner, şu kanatlara bak.
Şuradan Harun kartala benziyor arkadan.
Aynen, arkadan kartala benziyor.
Ya da akbaba.
<laughs> Sakinleşti bayağı. Biraz önce çok kızgındı almaya çalışırken. Oo, yalnız şu butunu görmen lazım Soner, şu altı.
Alıştı, sevdi seni.
Bayağı da okkalıymış ha. Biz anlaştık bunda ya. Bak uslu uslu duruyor. Uçma var mı bunlarda? Uçmuyor mu bunlar? Bıraksam şöyle. <laughs> 2-3 metre gider o zaman. Hadi bakalım. Yallah. Oo. Harbiden hindi fobimi şu an yenmiş bulunmaktayım. Yeni videolarda görüşürüz.